Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapılmaması gereken reklamlar bölüm on üç çekeceğiz. Bu arada arkadaşlar şu anda yayındayım. Yayında iki kişi var. Arkadaşlar e, bu hem Twitch'le YouTube videosu birleşik olduğu için e, şu anda YouTube'a video çekiyormuş gibi de konuşmam gerekiyor. O yüzden Twitch'teki arkadaşlar videoyu kapatacağım zaman yayını kapatacağım anlamına gelmiyor. Onu söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, yapılmaması gereken reklamlar bölüm on üç ile hepinize iyi seyirler. Tabi seyredebilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım.
İnternetiniz yavaş diye canınız
Ya gerçekten arkadaşlar bu ne saçma sapan bir reklam ya. Gerçekten arkadaşlar bu ne saçma sapan bir reklam. Ağlayan be- ağlayan bir bebekten nasıl Vodafone'a bağlamayı başardınız? Nasıl bunu bağlaştırdınız ya? Bir de arkadaşlar gördük zaten çok güzel internetlerini gördük. Arkadaşlar ben Türk Telekom'la Vodafone'u biliyorum. Turkcell'in internet hızını falan bilmiyorum. O yüzden Turkcell'in internet hızı hakkında konuşmayacağım. Ya arkadaşlar Vodafone'un interneti de Türk Telekom'un interneti gibi berbat, leş ötesi bir internet ya. Arkadaşlar ya duraklamalar, onun dışında takılmalar ya gerçekten arkadaşlar çıldırırsınız ya, bilgisayarınız ya telefonunuzu kırma isteği gelir ya. Arkadaşlar gerçekten ya. Ya bir de dediğim gibi ağlayan bir bebekten nasıl Vodafone'a bağlamayı başardınız? Nasıl bunu bağlaştırdınız? Bu arada arkadaşlar demeyi unuttum, biraz sessiz konuşmam gerek. Videoda umarım sesim duyuluyordur. Çünkü alttaki deli az önce zın zın duvara vurduğu için ya sessiz konuşmam gerek. Konuşmaya bile vuruyor, ağzına sıçtımın delisi. Neyse arkadaşlar gene ona da pat pat diye vuruyormuş. Neyse arkadaşlar devam edelim biz. Bir de arkadaşlar gerçekten şunu da söyleyeyim ya. Ya bu benim Türkiye'deki internet reklamlarından e, bu Vodafone ve özellikle Türk Telekom ve Vodafone'un reklamlarına artık harbiden çok sinir olmaya başladım. Aha gene vurdu lan. Neyse arkadaşlar. Ya arkadaşlar ben Vodafone'la Türk Telekom'un reklamlarına artık gerçekten çok sinir olmaya başladım ya. Ya yalanları arkadaşlar bitmiyor ya. Yalanların ucu bitmiyor gerçekten. Neyse arkadaşlar diğer reklamımızda sizi baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar <laughs> diğer reklamımızda sizi baş başa bırakıyorum.
Vodafone indirim var, Vodafone indirim var.
Ne Ne indirim var?
Kampanya.
Ha. Ne
Vodafone'da indirim var, kampanya.
Ne var? İndirim ne?
İndirim var.
Ne yani ne? İndirim ne biliyor musun onu?
Çek mi? Turkcell çek mi köyden? Baskıdan çek mi? Ve çek mi? Gemici çek mi?
Yapma ya.
Personel.
Arkadaşlar ya şaka maka bu gerçekten bir reklam ya. Gerçekten Vodafone'un iki bin on yediye iki bin on yedi yılında yayınladığı bir reklam ya. Arkadaşlar aslında burada Taha Duymaz'ın olayı gerçekleşmiş ya. Vodafone burada bildiğiniz taktik yapmış. Nasıl taktik yapmış diye soran arkadaşlar için şimdi bunu izleyen bir arkadaş bir arkadaşın aha kanka çok komik baksana adama gerizekalı gerizekalı Turkcell'e laf atıyor diyecek. Ya arkadaşlar ondan sonra o bu arkadaşı bir arkadaşıyla paylaşacak. Oradan başka bir arkadaşıyla paylaşacak. Oradan başka arkadaşıyla paylaşa paylaşa paylaşa. Ya bu Vodafone'un tanınmışlığı yani şöhreti artmış olacak. Aslında basbayağı arkadaşlar Clean Face'in yani Taha'nın deyişiyle Clean Face'nin olayını gerçekleştirmiş Vodafone'da. Ya arkadaşlar aslında bu reklamlar bildiğiniz taktik yapıyor ya. Bildiğiniz taktik yapıyor. Neyse diğer reklamımızda sizi baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar diğer reklamımızda sizi baş başa bırakıyorum.
Merhaba arkadaş. Kapı geçi kadar gidiyorsun. Götüreceğimin alıvereceğin bana.
Ne?
Burada ileride bir köy var. Kapı geç. Oraya kadar gidiyorsun. Götür ve alıver ben oraya kadar.
Hangi dili konuşuyorsun amcacığım sen ya?
Türkçe konuşuyorsun. Anlamıyor musun beni?
Hay senin Türkçeni yiyeyim ben ya. Sepette ne var?
İnci var. Tarladan atlayıp geldim.
Sepettekileri bana ver. İstediğin yere götüreyim seni.
Öyle de gidi de. Hu'dan buraya götürmeyeceksin. Bir sepet inci istiyorsun. Tövbe yarabbim.
Ee, işine gelirse amcam.
Ganer herif. Sanki babasının tarlasına atlayıp geldik. Tövbe yarabbim.
Ya arkadaşlar gerçekten bu ne saçma sapan bir reklam ya. Ya otostop çeken yaşlı bir adamdan nasıl incire bağlamayı başardınız? Nasıl bunu bağlaştırdınız? Bu arada arkadaşlar bu incir reklamı falan da değil. Bu bildiğiniz çikolata reklamı ya. Bildiğiniz çikolata reklamı. Ee, incirden yapılma çikolatalarımız sizi bu şekilde sağlıklı yapar falan diyor sonunda. Telif gelebileceği ihtimalinden dolayı arkadaşlar sonunu koyamadım. Kusura bakmayın. Ee, ama yine diğer videolarımda yani yapılmaması gereken reklam Gibi altına e, reklamın linkini koyarım, oradan tamamını izleyebilirsiniz. Ya arkadaşlar gerçekten ya dediğim gibi otostop çeken bir adamla nasıl çikolataya bağlamayı başardınız? Nasıl bunu bağlaştırdınız ya? Ben bunları şöyle diyorum arkadaşlar, böyle bir saçmalık yapacağınıza, böyle saçmalayacağınıza bir filmin, bir YouTube videosunun ya da televizyondaki dizinin altına böyle hani çıkar ya arkadaşlar, e, reklam gibi çıkar ya, işte e, çikolata, çikolatanızın markasını yazıp çikolatalarınızı güvenle buradan alabilirsiniz diye yaz çekseydiniz hem daha az masraflı olurdu hem de daha çok kullanıcıya ulaşırdınız ya. Niye böyle saçmalıyorsunuz ya? Niye böyle saçmalıklar yapıyorsunuz? Bir de arkadaşlar gerçekten şunu da söyleyeyim. Ya sessiz konuşmam gerekiyor. O yüzden bağırarak konuşamıyorum da. Ya arkadaşlar ya gerçekten bu doksanların ya özellikle doksanların ve iki binlerin reklamları neden bu kadar saçma sapan oluyor? Biri beni aydınlatırsa gerçekten mutlu olurum ya. Özellikle arkadaşlar doksanların reklamları İzlemeyin arkadaşlar, kendinizi kesersiniz ya. doksanların reklamlarını izlemeyin, kendinizi kesersiniz. Ya arkadaşlar doksanların reklamlarının bakın yüzde neredeyse yüzü, bakın neredeyse yüzü, hepsi demiyorum, saçma sapan yerlerden saçma sapan bir şekilde e, tanıttıkları markaya bağlıyor ya. Gerçekten izlemeyin, kendinizi kesersiniz. Neyse diğer reklamımıza sizi baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, diğer reklamımızda sizi baş başa bırakıyorum. Ya arkadaşlar gerçekten bu ne saçma sapan bir reklam ya. Ya arabasını uçurumdan aşağı itmeye çalışan bir adamdan nasıl çikolataya bağlamayı başardınız? Nasıl bunu bağlaştırdınız ya? Arkadaşlar yine reklamın son beş saniyesini koyamayacağım. Çünkü telif yersek video çöp olur. Yani tüm videoyu kaldırmam gerekir. Bu da videonun çöp olduğu anlamına gelir. Yani emeklerim boşa gider. Ya arkadaşlar gerçekten ya son... Bu bakın arkadaşlar her iddiasına girerim ki ya bu reklamı daha önce izlememiş yüz kişiyi bulun, böyle bu reklamın son beş saniyesini reklamdan çıkarıp yüz kişiye bu reklamı izletin. Bakın bir kişi bunun çikolata reklamı olduğunu tahmin ederse ben tüm söylediklerimi geri alıyorum ya. Arkadaşlar gerçekten bu ne saçma sapan bir reklam ya. Ya arkadaşlar ya şirketler gerçekten ne biçim reklamlar çekiyor ya? Gerçekten niye böyle saçma sapan reklamlar çekiyorsunuz ya? Çikolatanın fiyatından bahsedersiniz, boyutundan bahsedersiniz. Ondan sonra bir amigosu varsa mesela e, arkadaşlar e, Ruffles'ın olduğu gibi ya da Doritos'un olduğu gibi bu amigosu varsa montajda bu, dedik, bu dediklerinizi onlara söylettirirsiniz. Ondan sonra bir kampanyası varsa üç çikolata üç çikolata alına bir tane çikolata bedava gibi bir kampanyası varsa onu söylersiniz, olur biter. Arkaya böyle bir de yeşil perdeli beyaz bir ekran, bir tane de masa, masada da ürününüz duracak. Arkadaşlar zaten dediğimi anlamışsınızdır.
Ya o zaten reklam yirmi otuz saniye bir şey olacak ya. Niye böyle saçmalıyorsunuz? Niye böyle saçmalıklar yapıyorsunuz ya? Ya arkadaşlar gerçekten ya, gerçekten bu reklam saçmalıktan başka bir şey değil ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Yapılmaması gereken reklam reklamlar bölüm on dört yarın ya da ondan sonra gün gelecek. Bir günde üç video çektim. Büyük ihtimalle bir ay boyunca video çekmem. Şaka tabii ki de, öyle bir şey yapmam. Ama bayağı video attım bugün ya. Kısacası bayağı video attım yani. Atmayacağım kadar video attım. Ne bileyim, içimde video atma isteği var. Bu arada şu anda Twitch'teki Twitch'te üç iki dört oldu ha. Arkadaşlar YouTube'daki videoyu kapatmam gerekiyor. O yüzden yayını kapatmıyorum, haberiniz olsun. Ee, o yüzden he, tam anlamışsınız zaten. Ee, bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Bu arada akşamki yayınımıza gelmeyi unutmayın. Hepinize bay bay. Bu arada Twitch kapatmıyorum. Ben yeni gelenler kapatmıyorum yayını. Videoyu kapatıyorum.